Hoş geldiniz Mehmet, Mehmet Emin Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar efendim.
Ee, teşekkürler. Konuyu çok konuşuyoruz ama size de farklı bir başlangıç yapmak isterdim ama Numan Kurtulmuş'un bir e, sözüyle başlamak istiyorum. O e, Diyarbakır ziyaretinde yapmış olduğu açıklamalar, Kürtçe sözlerden başlamak istiyorum. E, mecliste e, söylendiği zaman bilinmeyen bir dil olarak ifade ediliyor bu sözler ama Sayın e, Numan Kurtulmuş Meclis Başkanı Diyarbakır ziyaretinde bir Kürtçe söz söyledi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Twitter resmi hesabında bu paylaşıldı. E, nasıl bakmalıyız olaya acaba? Olumlu bir adım e, olarak bakıyoruz ama süreci nasıl etki ediyor bu durum?
İki yönlü bakabiliriz. Birincisi, hala meclis tutanaklarına bilinmeyen dil yazıyor. Barış Anneleri iç tüzüğe tabi olmayan bir komisyonda Kürtçe kendini ifade edemiyorken böyle bir tweet atmayı bir çelişki olarak görebiliriz.
Evet.
Ama diğer taraftan da e, Numan Bey'in bu konudaki tutumu biliniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin resmi hesabından böyle bir paylaşım yapmayı hem barış anneleriyle ilgili yapılan eleştirileri ortadan kaldırmak hem de yeni sürecin ruhuna uygun bir esneklik, bir adım olarak e, tanımlamamız gerekir. Ama şunu kabul edelim ki hak ve özgürlükler alanında atılacak adımların kişisel inisiyatiflerle ve esnekliklerle değil, mevzuatla desteklenmesi gerekir. Bu anlamda biz e, Numan Bey'e çelişkileri hatırlatan bir yerde durmaktan çok e, bu adımı olumlu bulduğumuzu ifade ettik.
Ben şöyle devam edeyim o zaman, sanıyorum genel kurula da katılacaksınız. Hızlı hızlı sorularımızı soralım istiyorum. Bir Diyarbakır ziyareti gerçekleştirdi. Aslında Numan Bey'in kendi programına dahil bir programdı. Siz bir davet üzerine gittiğinizi biliyorum ben komisyon üyeleri olarak. E, Numan Bey'e eşlik eden isimler arasındaydınız. Yeni Yol Grubu üyelerinden de olarak. E, dört yüz ellinin üzerinde S T K Başkanı ile görüşüldüğü bilgisi var. Bu Diyarbakır ziyareti nasıl geçti? E, Nasıl dönütler aldınız? Aslında bu süreç toplumda nasıl bir yansıma bulmuş?
Yani Numan Bey'in,
Yani daha doğrusu ben de bir ekleme yapayım Mehmet Emin Bey. Yani o coşku mesela e, güven ve dedi toplum deyince şimdi hale oradan.
buyurun Elif Hanım.
Ya bir coşku var mı? Yani hani e, halen mesela insanlar dinleniyor, önemli kişiler de geldi, sürece dahil oldu. E, fakat daha sonrasında hep ne zaman yasal düzenlemeler geçilecek artık, ne olacak kaygısı da bir yandan var. Dolayısıyla yani e, toplumun güveni var mı ya da işte özellikle e, coşku vesaire gibi. Yani siz nasıl gördünüz oradaki havayı? Havası önemli bizim için.
Şimdi Numan Bey'in e, Kültür Yolu Festivali e, münasebetiyle kişisel bir programı komisyon çalışmalarının da gündemde olması nedeniyle
Hı hı.
Dahil ediyor.
adeta komisyonun bir parçasına döndü.
Evet.
Komisyon üyelerine bir davet yapıldı. E, birçok arkadaş bu davete icabet etti, katıldı. Biz de e, grup üyelerimiz Sayın Bülent Kaya ve Sayın Mustafa Bilici ile birlikte oradaydık.
Hı hı.
Sabah akademik yılı açılışında çerçevesi iyi çizilmiş hem sürece hem temel hak ve özgürlüklere vurgu yapan bir konuşma yaptı Sayın Kurtulmuş. Daha sonra e, e, Ulu Cami'nin önünde vatandaşlarla sohbet, Valilik ve Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi'ne belki on yıl sonra ilk defa iktidara e, e, mensup bir siyasetçi ziyaret etmiş oldu.
yirmi altı yıl e, diyorlar.
E, daha sonra da sivil toplum buluşması. Sivil toplum buluşmasında galiba on on iki kadar arkadaş söz aldı, düşüncelerini ifade etti. E, bence e, çerçevesi iyi çizilmiş bir günübirlik program oldu.
Hı hı.
E, toplumda bir coşku var mı? Hiç olmadı böyle bir coşku. Şu anda da bu coşku gözükmüyor. Sürece destek çok yüksek ama sürece dair güvensizlik var.
Hı.
İşte Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğu ya da yasama faaliyetine geçilmemiş olması nedeniyle yapılan eleştiriler oldu, hatırlatmalar oldu. Bir de vatandaş e, silahın ve şiddetin son bulması anlamındaki negatif barıştan kendi hayatına değecek hak, hukuk ve özgürlük alanlarındaki iyileşmeler olan pozitif barışa geçişi merak ediyor ve bunu talep ediyor, bunu soruyor. E, bence e, bu bağlamda e, e, hem vatandaşın sözünü birinci ağızdan dinlemek hem de belirli mesajları vermek açısından e, iyi bir ziyaret oldu.
Hı hı.
E, süreniz varsa devam etmek isteriz ama e, size göre hareket edelim e, Sayın Mehmet Bey.
Buyurun, buyurun. E, e,
Yani e, varsa sorunuz.
Şöyle devam edelim aslında istiyorum.
bir, bir, bir.
Şimdi bugün Devlet Bahçeli'nin çıkışları da vardı. Grup toplantısında yapmış olduğu İmralı sözünü tutmuştur ifadesini kullandı. Bundan sonrası işte silahların yakılması ve bırakılması gibi açıklamaları da var. Ee, ama bir de Y P G meselesi var. Biraz hızlı geçiş yapmış oldum, <laughs> kusura bakmayın ama Y P G'nin Suriye entegrasyonu meselesi var. Bir entegrasyon sağlandı, anlaşma sağlandı diye geçtiğimiz günlerde bir haber vardı, paylaşılmıştı. Ama bugün tekrar kontrol ettik, bir hani oyalama taktiği, bir zaman alma gibi, hani aslında böyle bir şeyin olmadığına dair yeniden haber geçilmiş. Bundan sonrası için bu yani terör örgütleriyle olan ilişkiler nasıl olacak ya da durum nedir? Yani bir yanda tamamen P K K bitti diyoruz ama bir yanda onun uzantısı olan başka bir yerin işte sınır komşumuzla anlaşma sağlandı, yani ülkedekiyle bir anlaşma sağlandığı ifade ediliyor. Bu süreci nasıl değerlendireceğiz?
Şimdi e, Hale Hanım, e, bahsettiğiniz haberi görmedim ama bir haftadır e, iktidara yakın kaynaklar da S D G ile e, Şam arasındaki entegrasyon programında olumlu gelişmeler olduğunu teyit ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Sayın Bahçeli'nin de e, bu yönde bir takım bugün e, açıklamaları oldu dikkat ettiyseniz. E, açıkçası e, Suriye'de devrimden sonraki süreci devrimden önceki kavramlarla okumaya ve tanımlamaya devam edersek orada çıkış kapısı yok. O zaman Şara da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terörist e, listesinde bulunan H T Ş'nin bir lideri. Yani eğer Şara Birleşmiş Milletler'de konuşma yapıp terörist Şara, e, Colani'den Devlet Başkanı Ahmet Şara'ya dönüşüyorsa biz hala S D G'yi bir terör örgütü, Mazlum Abdi'yi de terörist olarak okuyamayız.
Hı hı.
on Mart Anlaşması Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin desteklediği bir anlaşmadır. Bu anlaşma S D G'nin, ki S D G'nin de yüzde yetmişinin Arap Sünni aşiretler olduğu biliniyor.
Hı hı.
S D G'nin elindeki güçlerin Suriye ordusuna entegrasyonu destekliyor. Ve Sayın Erdoğan da Sayın Bahçeli de on Mart Anlaşması'nın hayata geçirilmesi yönünde çağrılarda bulunuyordu. Son bir haftada temel tartışma konusu olan S D G güçlerinin bir kolordu olarak mı orduya entegre olacağı, yoksa dört beş tümene bölüşerek mi e, ülkenin değişik yerlerinde görev alacağı meselesinde önemli bir anlaşma kat edildiği görülüyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin talebi şuydu: bir kolordu olarak entegrasyonu bir bölgede dominant bir güç olarak kalmaları doğru değil. Biz S D G güçlerini tümenler halinde Suriye'nin değişik yerlerinde orduya entegre edelim idi. Varılan anlaşma bunu gösteriyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin taleplerini karşılayan bir anlaşma. E bu durumda biz S D G terör örgütü hala bu terör örgütüyle niye mücadele etmiyoruz diye soracağımız bir tablo yok hala Hanım.
Anlıyorum.
Bir de son birkaç dakikanız daha varsa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne girmek istiyorum. Çünkü o da çok önemli bir mesele. E, oradaki süreçler de çok önemli. Türkiye'den e, Sayın Bahçeli'nin sözleri de var bugünkü basın toplantısında, grup toplantısında ama e, orayı nasıl değerlendirebiliriz acaba? Bizden bir kopuş mu söz konusu?
Efendim, Kıbrıs bizim milli davamızdır. Ulusal güvenliğimizin vazgeçilmez bir parçasıdır. Ve Kıbrıs'taki e, Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının huzur ve güvenliği kadar demokratik tercihleri bizim birinci derecede başımızın gözümüzün üstünde yeri olan bir tercihtir.
Evet.
Bizim bu tercihleri sorgulama hakkımız yok. Sorgulama imkanımız da yok. Kıbrıs davasında Cum- Kıbrıs, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı kim olursa olsun Ankara'yla ortaklaşarak bir politika yürütmek zorundadır. Ve bu da Türkiye'nin güvenliği ve milli davası kadar Kıbrıs'ın da menfaatlerini gerektiren bir yerde durmak zorundadır. Biz burada Türkiye'yi, ki biliyorsunuz uluslararası sözleşmelere göre de garantördür.
Evet.
Türkiye'yi oradan çekin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yirmi dört saat orada yaşatmazlar. Bazen oradan da bazı radikal siyasetçilerden laf duyuyoruz. Efendim Türkiye e, bizi e, peşimizi bıraksın, biz bağımsız bir e, devletiz. Türkiye orada garantör devlet. Olayı doğru okumak zorundayız. Nasıl ki seçim sonuçlarına saygı duyuyoruz, Türkiye ile bütünleşik bir şekilde Kıbrıs davasının takibini de birlikte yapmamız gerekir. Ben yeni Cumhurbaşkanı'na hayırlı olsun diyorum.
Hı hı.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kıbrıs Cumhurbaşkanı'nın onurunu korumakla mükellef olduğunu, Kıbrıs davasını birlikte takip etmek zorunda olduğumuzu hatırlatıyorum. Ve eğer Türkiye Kıbrıs'la ilgili bir şey yapmak istiyorsa bu oraya koca koca saraylar yapmak değil, orayı Türkiye'nin kirli işlerinin bir bahçesine dönüşmekten kurtarmak olduğunu söylüyorum. Kıbrıs kumar, bahis, fuhuş ve mafya e, bataklığına e, döndürülmemelidir.
Evet.
Kıbrıslı vatandaşların bu yöndeki şikayetleri dikkate alınmalıdır ve yeni dönemde Kıbrıs hukuk devleti olarak suç örgütlerinden uzak, vatandaşının e, refahını, hukukunu, özgürlüğünü esas alan bir şekilde yönetilmelidir diyorum.
Ee, bir tekrar bir komisyonla ilgili bir şey sormak istiyorum Sayın Ekmen kısaca. Ee, Sayın Babacan demişti ki hani Öcalan'la görüşme, işte e, komisyondan üyelerin gidip gitmemesi konusu e, bir formül bulunmalı diye bir ifadesi vardı e, hatırladığım kadarıyla. Yani Öcalan'ın e, görüşlerinin bu komisyonda gündeme gelmesine dair başka bir formül. Şimdi biz bu komisyona baktığımızda siz de geçenlerde şöyle bir cümle kurmuştunuz. Yani Kürt meselesinin çözümü komisyonu değil bu. Yani daha geniş bir perspektifle baktığınız için ve parti politikasını da aslında orada yansıtıyorsunuz Deva Partisi'nde. E, nasıl bir formül olacak?
Şimdi cümlem şunu söylüyor. Biz yüz yıllık e, Kürt meselesinin bütün çözüm parametrelerini bu komisyonun sırtına yükleyemeyiz.
Hı hı.
Bu siyasetin daha geniş bir zaman aralığında ve katılımcı bir modelle ilerletmesi gereken bir e, programdır. Bizim parti programımızda ve eylem planlarımızda bu açık ve net ifade edilmiştir. Komisyon te- <coughs> pardon, terör örgütünün feshi ve silahsızlandırılması ile ilgili olarak atılacak adımlara dair bir çerçeve metini ortaya koyar. Bir de geniş anlamda Türkiye'nin demokratik dönüşümüyle ilgili ikinci bir rapor yazar. Bu konuda da herkes mutabık. İnşallah bunları başarıyla tamamlarız. Şimdi İmralı ile komisyonun görüşmesi mevzusuna şöyle bakıyoruz. Sayın Bahçeli de vurguluyor.
Hı hı.
Bu süreç İmralı'nın kendi örgütüne karşı tek taraflı bir inisiyatif alarak ilerlettiği bir süreçtir. Ben tarihsel sorumluluğu alıyorum ve örgütü silah ve şiddet zemininden hukuk ve siyaset zeminine davet ediyorum dedi. Örgüt de buna uydu. Şimdi bunun bir hukuki altyapısına ihtiyaç var. Hukuki altyapıyı biz tek taraflı hazırlayabiliriz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarafında ismi pişmanlık yasası olan, topluma kazandırma yasası olan <coughs> birçok düzenleme var.
Evet.
Ama sonuç almamış. O halde yapılacak düzenlemeye örgüt üyelerinin katılımının nasıl kolaylaştırılacağının konuşulması gerekiyor. Bunu eğer örgüt adına İmralı'yla konuşmak gerekiyorsa konuşulabilir. Bunun formülünü komisyonun gündemini meclis başkanı belirler. Meclis başkanı bize hangi yöntem ve usulle bu görüşlerin komisyon gündemine nasıl taşınacağına dair bir teklifle gelirse biz bunu değerlendirmeye değer buluyoruz. Kategorik olarak reddetmiyoruz. Eğer taraflar, yani İmralı, MİT, AK Parti, DEM herhangi bir formül üretilememişse bunu ortaya koysunlar. O zaman biz bir formül üretiriz onlara.
Hı hı.
Bir de ben son olarak e, şeyi sorayım.
Süremiz var mı onu soralım çünkü
E, süremiz yoksa e, <laughs> tamamdır.
E, buyurun buyurun e, tamamlayalım. E, genel kurula döneceğim ama e, sorun değil.
E, hemen hızlıca soruyorum. dokuz bölge meselesi çok tartışılıyor. Daha önce de M H P'nin afişiydi bu. Asırlık Birlik, Kar-, Sonsuz Kardeşlik e, programları kapsamında işte dokuz bölge seksen bir ilde şeklinde bir afiş hazırlamışlardı. Bugün, e, yani dün daha doğrusu, e, İstanbul Milletvekili Semih Yalçın'ın da paylaştığı bir metin vardı. Orada da tekrar aynı şekilde dokuz bölge ifadesine yer verilmiş. Bu dokuz bölgeyi ben sormak istiyorum. Yani nedir, nasıl okumalıyız bu dokuz bölge meselesini?
Şimdi bu sorunun muhatabı muhtemelen M H P'li siyasetçiler.
Evet.
E, ama şunu söyleyeyim.
Hı hı.
E, Türkiye'nin yedi coğrafi bölgeye ayrılması aslında e, darbe döneminde yapılan bir çalışma. Yani geriye doğru gidin, böyle bir yedi siyasi coğrafi bölge diye bir ayrımımız yok.
Hı hı.
Bununla birlikte bir takım kurumların bölge müdürlüklerini baz alırsak ya da Kırsal Kalkınma Ajansı'nı baz alırsak aslında bu TÜİK'in dilinde N A T denilen değişik standartlarda farklı bölüm, bölünmeler de görüyoruz. Yani on ikiye bölen var, on beşe bölen var vesaire. E, bunu böyle bir e, problem ve tabu gibi görmemek lazım. Ülke bölünmüyor.
Evet.
E, benim M H P'lilere sorduğumda aldığım cevap şu oldu. Biz dokuz ışıktan mülhem dokuz vurgusunu çok kullanırız. Yoksa bu yediye alternatif dokuz bölge değil. Biz dokuz ışıktan mülhem dokuzu çok kullanırız.
Anlıyorum.
Bunu da e, yine kendilerine sorulursa size detaylı bir cevap verirler. Ama bizim seksen bir ilimiz var, otuz büyük şehrimiz var. Şu anda bakınız yedi siyasi bölge diye idari bir yapılanmamız yok ya da coğrafi bölge diye. seksen bir il, otuzu büyük şehir. Bunun dışında bir teklif gelirse o gün onu tartışırız.
Anladım.
Yoksa bir parti çalışmalarını yürütürken dokuza mı bölmüş, ona mı bölmüş, on bire mi bölmüş, bu bizim sorunumuz değil yani.
Hı hı.
Peki. Teşekkür ediyorum ben kendi adıma.
Ee, bir, bir <laughs> son bir
<laughs>
Elif Hanım buyurun.
soru sorayım ben. Mehmet Emin Bey, hep şu konuşulur bu dönemlerde özellikle. Ee, bir takım adımların hep böyle iç siyasete yönelik yapıldığı, işte ya ufukta bir seçim mi var, ne oluyor da işte bu açıklamalar yapılıyor filan gibi. Biz genelde böyle değerlendiririz ama şimdi özellikle bu terörsüz Türkiye süreci, sonuna doğru baktığımızda, yani sizce e, Cumhurbaşkanı Erdoğan açısından yani bu sürecin çok olumlu gidip de işte yani gitsin olumlu, o ayrı mesele de siyasi araç olarak düşünün, düşünülüyor mu sizce? Bu genelde konuşulur her zaman.
Efendim, e, AK Parti siyasi menfaat elde etmek istiyorsa bunun çok yolu var. Biz de bundan gocunmayız. Mesela en düşük emekli maaşını artırsınlar, oylarını da artırsınlar.
Hı hı.
Evet.
Asgari ücreti artırsınlar, oylarını da artırsınlar.
Seçime yakın yapıyorlar.
Türkiye'ye onurlu bir dış politika uygulasınlar, oylarını da artırsınlar. Terör örgütü silahlarını bıraksın, oylarını artırsınlar. Bizim bununla bir problemimiz yok. Yeter ki iyi ve doğruyu yapsınlar. Adalet, yargı sistemini düzeltsinler, oylarını da artırsınlar. Kumar, bahis, fuhuşa son versinler, oylarını da artırsınlar. Gündüz kuşağı programlarına son verip aileyi korusunlar, oylarını da artırsınlar. Bu bir problem değil. Sonuçta ortada sandık varsa herkes bu sandığın sonuçlarını dikkate alır. Ama bazen siyaset risk de alır. Toplumda yadırganan işler de yapar. Bugün Devlet Bahçeli'nin yaptığı gibi. O yüzden bu süreç bittiğinde AK Parti'nin oyları artar mı diye bir soruyu biz hiçbir zaman sormadık. Artarsa artar. Yeter ki bu süreci ülkenin, devletin, milletin, vatanın ve memleketin lehine hiç kimseyi üzmeden, kırmadan doğru bir şekilde yönetsinler. Oyları da artarsa canları sağ olsun. Ben o az önce oylarını artıracak sekiz on tane madde verdim.
Evet.
Hepsini yapsınlar, oylarını artırsınlar.
Hı hı.
Bunu aslında seçime yakın çok yakın bir zamanda yapıyorlar. Yani geniş bir zamana yaymıyorlar ama seçime çok kısa bir süre kalınca bunu yapmaya başlıyorlar. Evet, çok teşekkürler.
O da milletimizin takdiridir. Ne diyelim yani, dört yıl dayak yedikten sonra dört yıl okula giden çocuğuna cebine harçlık koyamadıktan, ayakkabını yenileyemedikten, efendim evinde et pişiremedikten, çoluk çocuğuyla lokantada yemek yiyemedikten, gençler dışarıda bir kahve içemedikten sonra son bir yıl işler düzeldi diye oy vereceklerse vallahi daha vatandaşı eleştirecek bir yönümüz yok. Bizim takdir onlarındır.
Şimdi mesela hala şu ta- hala şu tartışılıyor mu işte Erdoğan'ın aday olur olamaz vesaire, bunlar hala tartışılıyor mu Sayın Ekmen, yoksa o iş bitti mi?
Bir şey diyemeyiz. Biz Erdoğan'ın aday olamayacağını düşünüyoruz. Bir şey aday, aday olamayacağını düşünüyoruz ama vakti zamanı geldiğinde bunlar yeniden konuşulur.
Hı. Peki.
Ee, sorunuz yoksa ben e, ben çok teşekkür ederim.
Bugün için erken bir tartışma.
Sürenizi gerçekten açtık. Hem e, mecliste şeye gitmek istiyorsunuz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kusura bakmayın şimdiden.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Evet, Hale Hanım'la e, Mücahit Bey alışık olduğumuz sinema, simalar ama Elif Doğan Hanım gibi, Yıldız Hanım gibi
Teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkürler.
yeni simaları da T V beş ekranlarında e, görüyor olmaktan mutluyuz.
Evet, ek,
E, ümit ediyoruz ki Türkiye'de medya gerçekten çoğulcu, özgürlükçü bir yapıya e, e, kavuşur ve e, işini iyi yapan gazeteciler her mecrada yer bulur.
Hı hı.
Ama alanlar daralınca T V beşin bir liman gibi, bir sığınak gibi e, bu iyi gazetecilere ekranlarını açmasının da çok önemli bir mesleki dayanışma olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Çok teşekkürler.
E, e, bütçesi kısıtlı bir e, kanal, muhtemelen arkadaşlarımız da iyi gazetecilik örneğini sergilemek için geliyorlar.
Maalesef.
Çok çok para kazanmak için değil, karşılıklı bir fedakarlık. Ben iki tarafı da tebrik etmek istiyorum.
Çok teşekkürler Sayın
Teşekkürler.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Ekmen. Sağ olun.
Ekranlarımızda her daim sizleri görüyoruz.
Sağ olun.
Ekranlarımıza çıktığınız için de ben tekrar teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.